Știu că tu nu pleci a bea whisky, dar tu trebuie, tu nevoie a bea cu mine. Dreapta acum, dreapta aici. Puțin, puțin.
Are aromă de
Ne var bu doğada bu kadar? Bu kadar esrarengiz, mistik, akıl almaz ne var? Bilemiyorum. Kimsenin de bana bildirmesini beklemiyorum. Yalnız bir şeyi biliyorum. Bizleri, bedenlerimizi ve bazen ruhumuzu dahi zehirleyen kaygılar, krizler, hüzünler burada kendileri esir düşüyorlar. Ve biz özgürleşiyoruz, hafifliyoruz. Adım atmak zor ama bir yandan da daha kolay. Sentetik ve bizi bir yere götürmeyen şehir adımlarını gerçek ve değerli zorlu adımlarla takas etmişiz sanki. Biliyorum romantik laflar bunlar. Elle tutulur değil, ölçülebilir değil. Tamam. Rasyonel kalmak en iyisi. Ama hayatta bazı şeyler Excel tablolarıyla deşifre edilemiyor işte. Benim doğada hissettiklerim gibi.
Bir kere birisi böyle ormanlara, doğaya niye gidip durduğumu sormuştu. Neyi sevdiğimi. Ne hissediyorsun orada demişti. Hiçbir şey. Hiçbir şey hissetmiyorum. Hiçbir şey hissetmek de istemiyorum. Hiçbir şey hissetmek zorunda olmadığım yer. Doğa zaten. Ne diyeyim yani? Nasıl betimleyebilirsin? Çok güzel mi diyeyim? Ha, çok güzel. Ne desen az.
Hiçbir şey. Her şey yani. Sevdiğim bir şairin şiiri. İnsan eşrefi mahlukattır derdi babam diye başlar uzun bir şiir. Amentü idi sanırım. Eşrefi mahlukat neymiş bildim ve ünlem. O şekilde de bitiyordu galiba. Bu bir ironi, bir gönül alma, bir madrabazlık, bir matraklık. İnsan denen canlıya en şerefli mahlukat demek mümkün değil. Bunu kabul edemem. Biz birbirimize neler yapıyoruz, yeri geliyor neler yapıyoruz. Neler yaptık tarihte. İmkansız. Bunları doğada göremezsin. Nasıl olur da biz en şerefli oluruz? Bu bir madrabazlık. Bir matrak geçme durumu.